Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yıldız aynen üçüncü mü ikinci mi inceleme videomuz arkadaşlar.
İnceleme videosu yapacağız arkadaşlar. Aynen arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi Yıldız Dükkanı haritası bugün geldi. Bakın burada bir sürü gizem var. Hemen inceleyelim. Şurada arkadaşlar e, Spike'ın çorapları.
Çorap. <laughs> Her zaman sarı.
Burada Spike'ın. Bu altın Spike'ın çorabı.
Robo Spy.
Robo Spike, altın Spike benim için aynı. Şurada koliler var. Kolilerin üstünde mum var. Bu ne? Ha, bomba.
Tikin bombası.
Tikin bombası. Bo'nun e, okları. Sonra Bea'nin arısı. Şey, Piper'ın tokası pardon. E, ondan sonra arkadaşlar şurada bir telefonlar üstünde ünlem işareti var. Ben ilk önce göz zannetmiştim.
Ems.
Ha, olabilir. Ondan sonra şurada Emz'in fısfısı var.
Ems'in telefonu zaten o.
Aynen.
Arkadaşlar Pam'in kolyesi var şurada.
Aynen şurada Pam'in kolyesi. Nani'nin de bileziği.
Aynen.
Ondan sonra arkadaşlar şurada e, şey var, kartları şeyin, Tara'nın. Sonra Frank'in şeyi, Brock e, şeyi, çekici.
Ne? Carl'ın Carl'ın kazması arkadaşlar.
Ha, Carl'ınmış. Şurada Nita'nın ayısı dediğim gibi. Şurada ondan sonra bir sürü bir şey var arkadaşlar.
Bull'un kemeri.
Bull'un kemeri. E, Poco'nun
Ginny'nin lambası.
Cinin lambası nerede? Ha, şurada. Ondan sonra arkadaşlar Poco'nun gitarı var.
Onun Spike'ın oyuncağı var en altta. Onun yanında günlük var.
Aynen. Günlük var arkadaşlar. Colette'nin günlüğü büyük ihtimalle.
Aynen.
Şurada Star Park'ın şeyi.
Arkadaşlar günlük de arkadaşlar uçan bir halının üzerinde.
Aynen. Ondan sonra im
Sandy'nin kumu şeyi var.
Sandy'nin kum torbası.
Emz'in yanında.
Bir sürü şey var arkadaşlar.
Star Park'ın tacı.
Aynen. Arkadaşlar burada Gale'ın şeyi var. Tişörtü.
Hmm.
El Primo'nun tişörtü.
Aa, aynen. Tişörtler bunlar.
Tişörtler şurada sekiz bit şey var arkadaşlar. Burada e, Star Park temalı şeyler var.
Çanta gibi.
Arkadaşlar burada ondan sonra Bea'nin arısı var.
Solda da
Bea'nin arısı. Şurada Spike'ın terliği gibi.
şurada Poco'nun kafası var arkadaşlar.
Annem Poco'nun kafasını satıyorlar. Çok iyi. Bip.
Bip.
Arkadaşlar burada tişörtleri buraya koymuşlar. Poco'nun tişörtü.
Bu ne? Poco'nun aynen.
Arkadaşlar şurada kırık televizyon bu. Ama şimdi kırık değil.
Aynen.
Bildiğiniz gibi animasyonda da kırılmıştı bu televizyon arkadaşlar animasyonda.
Aynen arkadaşlar.
Bakın şurada
Arkadaşlar burada Brawl Stars amblemini falan gösterdi.
aynen.
Baktık yani şeyde oyunda.
Arkadaşlar şurada Spike'ın e, tişörtü falan var. Oyuncağı. Şurada arkadaşlar e, Jessie'nin çantası.
Aynen.
Gördüğünüz gibi üzere. Ondan sonra arkadaşlar burada büyük kutumuz var. E, şey burada hız şey, Max'in tişörtü galiba. Bana öyle geldi.
Burada
Büyük kutu var arkadaşlar. Gösterdik mi?
dedim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar hemen şurayı inceleyelim. Burası arkadaşlar sonu. Bakın.
Arkadaşlar kasiyer şuradaki. Colette'nin çalıştığı yer olmalı.
Büyük ihtimalle. Bakın kasalar, kupalar.
O ha arkadaşlar kocaman El Primo'nun yüzü var burada şeydeki gibi. Yükleme ekranındaki gibi.
Hmm.
Şeyin yüzü, sonra şey, sonra bir tane daha yüzü var da. O <laughs> gözükmüyor aynen.
Gözükmüyor. Arkadaşlar bakın şurada bütün karakterler, çoğu karakterlerin emojisi gibi var.
Arkadaşlar şey arkadaşlar
Emojileri değil mi? Şurada Tara'da asıl değil miydi arkadaşlar bu?
arkadaşlar bu şey Spike'ın taktığı maskeler ama arkadaşlar şu en yukarıdaki kimin maskesi?
Aynen. Nita.
Ama arkadaşlar Spike'ın böyle bir maskesi yoktu bildiğim kadarıyla.
Süper News. Arkadaşlar burada dergiler var. Şey, mısır gevreği dergileri arkadaşlar bunlar.
Aynen.
Colt'un. Colt yazıyor bir de.
Arkadaşlar bir sürü dergi var ama onlar kolide.
Aynen. Arkadaşlar şurada dediğim gibi Jesse'nin şeyi. Burada Memz'in tişörtü galiba bu.
Mems mi?
Emz'in. <laughs> Arkadaşlar ondan sonra buraya gidelim. Ee, burada da El Primo'nun tişörtü tekrar aynıları. Burada arkadaşlar bu Emz'in tişörtüymüş. Ben şey zannettiydim. Emz'i Poco'yu yan yana tutmuşlar. Ondan sonra burada da bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar göremediyseniz Poco'nun kafası burada. Arkadaşlar şimdi deneme mağarasına girelim.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Deneme mağarası diye Dark Star Park yazıyor.
Star Park yazıyor.
Hemen inceleyelim.
Arkadaşlar aynen burada da bir sürü şey var arkadaşlar.
Gizem var. Arkadaşlar burada Star Park var. Şu S gözükmese bile Star Park yazıyor. Ondan sonra arkadaşlar biraz daha bakalım şuralara. Bakın etkinlik biletleri var arkadaşlar şurada.
Aynen arkadaşlar. Bir dakika bir tık yukarı çık. Dur. Dur. Bir dakika aşağı in. Arkadaşlar yıldız var aynen.
Yıldız var orada. Görebiliyor musunuz?
Sadece bu açıdan gör. Arkadaşlar şu duvarı kırarsak görebilir miyiz?
Arkadaşlar olmadı. Şimdi oldu.
<laughs>
Gözükmüyor ama arkadaşlar hiçbir şekilde.
Dur dur gözüküyor gözüküyor bak. Arkadaşlar biraz şöyle gidersek gözükür herhalde.
Şu duvarda kıralım arkadaşlar. Bu arada iki T'de oluyor ultisi.
Aynen bakın çat çut.
Şu duvarda kıralım.
Arkadaşlar orada bir duvar vardı artık yok.
Arkadaşlar çok gizemli şey yere saklamışlar. Bu ne?
Normalde bak şuraya gitsen de... Ha anladım. Yok arkadaşlar daha az gözükmüyor bunu.
Aynen arkadaşlar. Bakın şurada bir göz var.
Ama bir yıldız var.
Şurada göz, yuvarlak bir şey var.
Nerede?
Görüyor musunuz?
Oo aynı ama deneme mağarası olduğu için herhalde.
Ondan sonra başka ne var arkadaşlar? Çok da bir şey yok yani.
Arkadaşlar yine etkinlik biletleri saçılmış ortaya.
Arkadaşlar Sparta, Star Park yazıyor.
Bu, arkadaşlar kırılmış, dökülmüş arkadaşlar Star Park.
Aynen. Tadilata verilmiş herhalde arkadaşlar. Bakar mısın?
Yok yok. Bakın arkadaşlar, e, o logosu bilen yamulmuş arkadaşlar.
Aynen ve siyah şeyler var üstünde. Bakar mısınız? Kirler. Arkadaşlar siz bakarken ben de biraz ateş ediyorum. Pardon. Arkadaşlar bakın. Hani böyle burada fazla gidebiliyoruz ya. O yüzden bak exit yazıyor.
Aa, exit yazıyor. Daha da. Ha arkadaşlar, o gördüğümüz deneme mağarası bunun dışındaki yer.
Aynen.
Çivi çakılmış buraya.
Bakın ama kenarlara gidemiyoruz arkadaşlar.
Öyle yapamıyoruz. Neyse aşağılar gidelim.
Burada da çok bir şey.
Ha burada El Primo'nun yüzü var arkadaşlar.
Aynen burada Spike'ın yüzü. Ama arkadaşlar çok da bir şey gözükmüyor.
Biraz daha yukarı çık oradan.
Bak şurada tekrar El Primo'nun kafası var arkadaşlar en sağda.
Aynen. En sağda arkadaşlar.
Yani orası burası.
Arkadaşlar keşke deneme mağarasında da bakabilsek.
Orada da bakın şurada sarı bir şey var.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar burası hani yükleme ekranının oradaki şeyden hmm,
Biraz farklı.
arkadaşlar aynısı ama burası şey hmm, burası patlamadan önceki hali.
Daha aynen patladığından sonra sonrakinde Colette de var.
Aynen.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye bye.